Arkadaşlar eve dönüyordum ki bakın burada çok güzel içi kızıllar varmış. Bunları az daha görmeden gidiyordum. Bakın ne kadar güzeller. Şunlara bakın. Burada güzel içi kızıllar varmış. Bakın bir tane de burada var. Bakın bu içi kızıl. İçi ne kadar güzel. Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Samsun Merkez Hilaltepe Köyü'nden herkese selamlar. Bugün hava bayağı güzel. Hafiften e, soğuk var artık. Ekim ayına girdik. Ekim'in ortalarındayız. Kış artık kendini yavaş yavaş hissettiriyor. Havalar e, özellikle akşam çok soğuk oluyor. Artık sonbahar iyice kendini hissettiriyor. Kışa doğru yaklaşıyoruz. Bakın burada mısır tarlası vardı. Mısırları da almışlar. Sadece lahanalar kalmış. Bakın komple lahana tarla. Şimdi arkadaşlar ben şöyle e, köyün dışına doğru çıkıyorum. Her zaman videoyu başlattığım yerdeyim. Genelde e, buradan başlattığımda nereye gidiyorum ben? Genelde mantar toplamaya gidiyorum. Yine mantar bakacağım. Mantarlar e, çıkmış. İçi kızıllar çıkmış. Abim birkaç tane bulmuş. Şimdi ben de içi kızıl aramaya gidiyorum arkadaşlar. Şöyle rampayı çıkayım, daha sonra devam edeceğim. Yerler hala hafiften ıslak. Dün bütün gün yağdı. Bugün yağmadı ama e, sabah olalı da güneş çıkmadığı için herhalde henüz kurumamış etraf. Hala dünkü yağmurun ıslaklığı var. Otlar bile hala ıslak. Şurada da koyun sürüsü var. Dün bütün gün yağdı arkadaşlar. Saat on bir gibi, on on bir gibi başladı sabah dün. Akşama kadar hiç durmadan yağdı. Öyle çok aşırı yağmadı ama hiç kesilmeden yağdı. Bakın toprak yol nasıl çamur. Şimdi acaba ben ne tarafa öncelikle gitsem? Sol tarafa doğru gideceğim bugün. Meralarda bakacağız. İçi kızıllar merada oluyor biliyorsunuz. Ormanda değil, meralarda bugün arayacağız. Şöyle sol taraftan bir başlayalım. Çamura da basmamaya çalışıyorum. Burası toprak yol. Şu ileri kadar yürüdükten sonra Meraya gireceğim. Yoldan çıkacağım. Öyle yüksek otların olduğu yere de girmek de istemiyorum. Biraz ıslak. Şimdi ıslanmayalım bir de. Diğer tür mantarlar da olabilir. Onlara da bakarız. Onlar ormanda oluyorlar. Yer yaran mantarı, keçi mantarı, elik mantarı veya diğer ismiyle. Onlar da olabilir ve kurt kulakları da çıkmıştır. Kurt kulakları da çıkmış olabilir. Bir hafta önce bakmıştık, çıkmamıştı kurt kulakları ama şu an çıkmış olabilir. Artık onların da mevsimi. Onların olduğu yerlere de bakacağım bugün. Kurt kulağı her yerde olmuyor. Belli yerleri var. Oralarda oluyor. Buralarda içi kızıl olabilir. Şimdi bakala, bakarak gidelim şöyle biraz dolaşalım. İçi kızıl meralarda oluyor, çayırda oluyor. Şöyle yerlerde olabiliyor. İçi kızıl bulacağımı tahmin ediyorum. Çünkü abim bulduğuna göre çıkmışlar. Zaten çıkacaklarını ben biliyordum. Sonbaharda da çıkıyor onlar. İlkbaharda da çıkıyor. Sonbahar yağmurları da yağdı bir iki haftadır. Çıkmaları lazım artık onların. Şöyle ben bir bakacağım arkadaşlar. Denk geldiğimde videoyu devam ettireceğim. Biraz da buradan görüntü alalım arkadaşlar. En azından mantar bulamasak bile güzel görüntüler almış olalım. Samsun'un merkezi şurası. Bakın orada hava açık, güneşli. Bizim tarafa geldikçe bulutlanıyor. Bizim burası zaten genelde kapalı olur. Dumanlı olur. Akşam üzeri duman gelir kesin. Samsun'un merkezi pırıl pırıl açık görünüyor. Şimdi şöyle devam edeceğim. Şuralarda bakalım bulabilecek miyim? Şimdiye kadar denk gelmedim. Buralarda da e, çok fazla insan oluyor. Bakın mesela karşıda sürü vardı. Koyun sürüsü vardı. Hayvanlarını otlatan insanlar oluyor. Buralarda çok olma olasılığı zaten yoktu. Yani varsa da onlar denk geliyorlar, alıyorlar doğal olarak. Şu ileri doğru biraz bakacağım. Oralarda olabilir. O tarafa pek fazla kimse gitmemiş olabilir. Şu ormanın üst tarafına doğru bakalım. Oralarda bulabilecek miyiz içi kızıl?
Tabii yoldan gidersek bulamayız. Şöyle yolun üstüne doğru bir saralım. Yerler de ıslak ama öyle çok yüksek otlar olmadığı için ıslatmıyor. Çok hafiften zaten ıslak. Şuralarda olması lazım bakın. Her yer çayır çimen. Şurada bir şey gördüm sanki. Bir mantar var ama orada acaba nasıl bir mantar? İçi kızıl mı, farklı bir şey mi? Şurada bakın. Bu içi kızıl değil. Yok, farklı bir mantar bu. Zehirli de olabilir. Bizim yediğimiz mantarlardan değil. Şöyle biz bakalım. Aramaya devam. Töngeller var arkadaşlar. Bunlar da artık olma zamanı geldi. Şöyle bir kontrol edelim bakalım. Bakın ne kadar çok töngel var. Şunu bir deneyelim bakalım. Hala biraz sert. Yeniyor ama hala sert biraz. Şöyle bir tane daha deneyeceğim. Ama çok yakında olur bunlar da. Bunlar da çok yakında olur. Olgunlaşanlar da olabilir bunlar. Ve bazı cinsleri böyle sert oluyor. Bazıları daha güzel oluyor. Olgunlaşmış olanlar da olabilir. Bu bayağı bir sert. Ama yine de yeniliyor. Şurada bir şey görüyorum. Acaba içi kızıl mı? Yok, değilmiş. Ya içi kızıl. Evet arkadaşlar. Bakın.
İçi kızıllar yani çıkıyorlar. İlk içi kızılımız bu sene. Sonbaharda bulduğum ilk içi kızıl bunlar. Bakın. Şunu böcekler yemiş. Bunu da biraz yemişler. Ama bu sağlam. Bunu alabiliriz. İçi kızılı ben seviyorum. İçi kızıl. Şurada da var bir tane. İçi kızıl güzel oluyor. İçi kızılı ben ziyan etmem. Kolay kolay. Bu pişerken, sobada pişerken bunun kokusu çok güzel oluyor. Bakın. İçi kızıl. Şöyle ilk iki taneyi bulduk. Demek ki arayacağız arkadaşlar. Çıkmışlar. Abim de bulmuştu zaten. Ararsak demek ki bulacağız. Şöyle bakalım, ileride de e, hayvanlar var. Herhalde koyun sürüsü var, yine sesleri geliyor. Çok da onlara yaklaşmak istemiyorum. Onları da rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle bakalım çevreye. Başka bulabilecek miyiz? Şurada da var arkadaşlar. Bunu da yine böcekler yemiş. Bu böceklerden mantarların çektiği nedir? Hiç sağlam bırakmıyorlar. Şu sağlam gibi. Bu güzel. Bunu böcekler yemiş. Bakalım kurtlu mu değil mi? Kurtlu da değilmiş, bakın tertemiz. Şunu da alıyoruz. Güzel bir iç kızıl. Aramaya devam. Buralarda çok fazla hayvanlar var. Buralarda varsa da toplamışlardır büyüklerini. Bunlar görmedikleri herhalde. Çok fazla hayvan var artık. Ee, çevre köylerden de geliyorlar.
Bakın bu da keçi mantarı arkadaşlar. Elik mantarı. Bu da yeniyor. Bakın üstü nasıl kaygan. Bunu da alalım. Bu da güzel. Genç, taze. Bunu da aldık. Yenen bütün mantarları toplayabiliriz. Bunlar orman kenarında olur. Zaten ormanın kenarındayım. Merada olmaz keçi mantarları. Orman kenarında olur. Bir tane de bundan bulduk. Güzel. Dört tane yaptık şimdiden. Büyük değil mantarlarımız ama olsun. Yavaş yavaş çoğalacak. Aramaya devam. Şurada ileride yine keçi mantarı görüyorum. Sanki. Bu nasıl bir mantar? Keçi mantarı değil bu. Değişik bir mantar. Bunun ismini bilen varsa yazsın arkadaşlar. Biz bunları yemiyoruz. Ne tür bir mantar bilmiyorum. Bakın böyle bir mantar. İçi kahverengi gibi. Güzel bir mantara benziyor ama biz bunların ne olduğunu bilmediğimiz için yemiyoruz. Burada tüketmediğimiz bir mantar türü. Zehirli mi, zehirsiz mi, yeniliyor mu bilmiyorum. Güzel de <laughs> rengi var. Bilen varsa arkadaşlar yazın. Ben uzaktan keçi mantarı gibi gördüm ama değilmiş. Bizim mahallenin üst tarafına kadar geldim arkadaşlar. Burada değişik bir mantarlar var. Bunları ben keçi mantarı zannetmiştim uzaktan. Değilmiş. Karşı taraftan geldim. Buradan görünmüyor gerçi göstersem. Karşı taraftan buraya kadar geldim. Birkaç tane içi kızıl bulduk ama çok fazla yok. Çünkü orası bayağı bir işlek yer. Herkes orada. Çobanlar var. Hayvanlarını otlatanlar var. Hayvanlar var. Orada varsa da yani toplanmıştır. Bu taraflara doğru biraz bakacağım. Şöyle biraz aşağı doğru. Bizim mahallenin üst tarafları burası. Oraya doğru bakacağım. Orada pek fazla insan olmuyor. Şu nasıl bir mantar türü?
Burada da böyle bir mantar var. Bir bakalım sana. Bu sütlü mantar mı acaba? Bundan emin olamadım. O yüzden almayacağım. Sütlü yer yaran mantarına benziyor ama rengi biraz farklı. Emin olamadığım için almadım. Şimdi şuradaki meraya bakacağım. İçi kızıl arıyorum ben asıl ama içi kızılın yanında yenecek başka tür mantar bulursam da onları da alıyorum tabi. Şöyle şuralara doğru biraz bakalım. Şuralardan bakacağım. Şöyle aşağı doğru döneceğim sonra. Oralarda da oluyordu. Buralar biraz daha tenha diğer tarafa göre. Buralarda varsa toplanmamış olabilir. Onları bulabiliriz. Şöyle bakalım. Şu ileride arkadaşlar bir şeyler görüyorum galiba. İçi kızıl, evet. Evet, güzel içi kızıllar. İşte aradığımız güzel içi kızıllar bunlar. Yine kenarını böcek yemiş ama olsun. Kalanları bize yeter. Bakın. Gayet güzel. Bir tane de şurada var. İçi kızıllarımız çıkmış. Gayet de yetişkin olmuşlar. Bunları sobada pişirirken kokusu çok güzel oluyor. Üzerine tuz serpip sobanın üzerinde veya közde de olabilir. Pişirirken bunların kokusu çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben onu çok seviyorum. Şöyle bir tane de fotoğrafını aldım. Buralara demek ki bakacağız. Buralarda var. Az önce söylediğim gibi buralara çok fazla uğrayan olmuyor. Buralarda olma ihtimali zaten vardı. Şöyle aramaya devam. İnşallah devamını buluruz.
Şöyle bir mantara denk geldim arkadaşlar. Bu kurt kulağı mantarı mı? Emin olamadım. Kurt kulağı gibi kokuyor ama zaten kurtlu. Neyse. Şurada da var bir tane. Aynısından. Kurt kulağı gibi kokuyorlar ama emin olamadım. Burada da ben daha önce hiç kurt kulağı görmemiştim. Şurada da bir tane küçüğü var. Olabilir. Kurt kulakları da çıkmış olabilir ama kurt kulağı mantarının e, kökü kalın oluyordu. Bunlar ince. O yüzden emin olamadım. Almadım zaten. Kurtlular alamazdım da. Kurt kulağı olsa da alamazdım. Emin olamadım. Almayacaktım zaten. Kurtsuz da olsa almayacaktım ben onları çünkü emin olamadım onlardan ben. Kökü kalın olur kurt kulağının. Bunların ince. Şöyle bir dolaşmaya devam ediyorum ben. Şuradan yavaş yavaş köyün üst tarafına doğru, mahallenin üst tarafına doğru geçeceğim. Karşıda hayvanlar var bakın. Şurada bir tane bir şey görüyorum. Galiba bir tane içi kızıl var orada. Tam önümüzde bakın. Evet. Tam yolun ortasında burada olmuş. Güzel. Bunu da böcekler yemiş şuralarını ama kenarlarını alırız. Sağlam yerlerini bunun kullanacağım çünkü biraz çoğaltmaya çalışıyorum. Belki kavurmalık çıkar diye. Bu da içi kızıl. Şöyle biraz daha bakalım bu çevrelere. Buralarda bir şeyler çıkıyor. Aramaya devam. Arkadaşlar yavaş yavaş eve dönüyorum. Ne kadar buldum? Şöyle bakın. iki, dört, altı tane içi kızıl bulmuşum. Bir tane elik mantarı var. Şimdi burada da arkadaşlar bakın mıhbaşılar var. Mıhbaşılar da çıkmış. Ben bunların çıktığından haberim yoktu. Bunları da görmüş olduk. Bunlar da mıhbaşı. Gayet de güzel görünüyorlar. İlkbaharda da ben buradan toplamıştım. Aynı buradan toplamıştım. Bakın şurada da çıkıyorlar. Bunlar da mıhbaşı.
Bunları da alacağım. Küçük küçük alacağım arkadaşlar. Çünkü e, kavurmalık belki çıkar. Bunlardan kavurma oluyor. Zaten bu mıhbaşıları başka türlü yapamıyorsunuz. Şurada da var biraz. Bunları belki kavururuz diye şu mıhbaşıları da alacağım. Küçük küçük. Biraz daha şuralara bakacağım. Arkadaşlar eve dönüyordum ki bakın burada çok güzel içi kızıllar varmış. Bunları az daha görmeden gidiyordum. Bakın ne kadar güzeller. Şunlara bakın. Şunların güzelliğine bakın. Şurada da var. Sanki şurada da gördüm. Bunun yanına gidelim. Bu içi kızıla benzemiyor ama. Bir bakalım. Nesin değil. Bakın bu içi kızıl değil arkadaşlar. Çok benziyor. Bu içi kızıl değil. Karıştırabilirsiniz. Bunu da yiyebilirsiniz. Bilmeden toplamayın lütfen. Bakın bunun içi kızıl değil. Farklı rengi beyaz. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Belki de belki yenen bir mantardır ama içi kızıl değil. Onun için dikkat etmelisiniz. Şurada da var. Burada güzel içi kızıllar varmış. Bakın bir tane de burada var. Bakın bu içi kızıl. İçi ne kadar güzel. Seni de şöyle bırakalım. Bir tane de şurada görüyorum. Hemen evin üst tarafı arkadaşlar bakın. Bir tane de burada var. Güneş de vuruyor ama yine de görünüyor. Güzel. Bayağı bir çoğalttık mantarımızı. Artık kavurmalık mantar çıktı. Şunları da alayım. Diğerlerinin yanına bir gidelim. Ne kadar oldu? Bakın. Beş tane burada var. Bir de buradakiler var. Önceki bulduklarım. Birkaç tane de mıhbaşı buldum. Güzel, fena değil. Şimdi şunları poşetimize koyalım. Güzel. Kavurmalık mantarımız çıktı, sevindim. Bu son bulduklarımızla kavurmayı garantiledik artık. Yanına biraz da ilave yaparız biberdi, soğandı derken e, kavurmalık çıktı. Güzel.
Arkadaşlar bulmaya devam ediyoruz. Burası çok güzelmiş. Hemen bizim evin üst tarafı, bakın şurada da var. Çok güzel içi kızıllar varmış burada. Ben boş yere çok uzaklara gitmişim. Şurada da görüyorum birkaç tane. Bakın. Şunları da alalım. Bunların bazı yerlerini böcekler yemiş ama onları doğrarken kesiyoruz biz. Sağlam yerlerini alıyoruz. Şurada da bir tane var. Büyük. Bakın. Seni de alalım. Kurtsuz bunlar bir de. Kırıldı. Bakın kurtsuz. Yeni çıkmışlar. Yeni çıktıkları için bunlar daha taze. Yeni dediğim yani büyükler ama e, yakın zamanda çıktıkları için kurtsuzlar, tazeler. Güzel, bayağı bir içi kızılımız oldu. Buradan bayağı güzel bulduk. Bulmaya devam arkadaşlar. Şurada da var küçük bir tane. Burası çok güzelmiş. Şurada da görüyorum. Şunları da alalım. Bunlar hepsi taze. Şurada da var. Çok güzel burası. <laughs> Gerçekten ben burada hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bu biraz kötü ama neyse, dur bakacağız ona. Bayağı bir bulduk. Şurada da görüyorum, onun yanına da gidelim. Bu da mı içi kızıl? Bu da içi kızıl. Şurada büyük bir tane görüyorum. Bu da güzel. Gayet güzel bulduk. Bakalım çevrede başka bulabilecek miyiz? Hemen bizim evin üst tarafı burası arkadaşlar. Burada ben hiç böyle içi kızıl olacağını tahmin etmiyordum. Şöyle bakalım. Bulabilirsek yine devam edeceğiz çekimlere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. İçi kızıllar da çıkmış. İçi kızıllardan bugün topladık. Siftahımızı yaptık sonbaharda. Bunlar tekrardan çıkıyordu. Tekrardan çıkmışlar. Bundan sonraki e, videolarımızda da yine içi kızıl toplamaya gideceğiz. Farklı yerlere doğru da gideceğiz. İçi kızıl videolarımız gelecek arkadaşlar. Mantar toplama videolarımız daha doğrusu gelecek. Gördüğünüz gibi içi kızıllar çıkmış.
Bugünlük bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Abone değilseniz lütfen abone olun. Videolarımızı kaçırmayın. bin aboneye kadar da dört yüz aboneye daha ihtiyacımız var. bin abone yapmaya çalışıyoruz ilk etapta. Abone olursanız arkadaşlar seviniriz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.